Aslında okumanın psikolojisi var. E, okumanın çok önemli iki psikolojisi var. E, birincisi ilk gün psikolojisi. Şimdi sizin ifade ettiğiniz mana bu.
Evet hocam.
Değil mi? İlk gün psikolojisi. E, Safel evvel abilerimiz e, üstaddan naklediyorlardı. Üstad bazen bir sonradan bir cümle okununca böyle elini dizine vuruyormuş. Fesubhanallah diyormuş.
Allah Allah.
Ben sanki bu cümleyi ilk defa işitiyorum. Rahmetli Sungur abi bunu çok çok anlatırdı.
Evet, ben de şahit oldum.
Fesubhanallah. Sanki bu cümleyi ilk defa işitiyorum.
Allah Allah der böyle.
Evet.
Bir daha oku kardeş diyordu değil mi abi?
Ya, evet. Ha, bir daha böyle, evet. Şimdi ilk gün psikolojisi çok önemli. Sanki ilk defa muhatap oluyorum. İlk defa işitiyorum. Bu teyakkuza vesile oluyor. İkinci bir psikoloji de son gün psikolojisi. Bugün de benim son günüm. Ölüm meleği gelecek, beni alıp götürecek. Bugün son günüm. Ne alırsam bugün alacağım. Son gün psikolojisi de insanı teyakkuza itiyor. İstidatlarını açıyor. Hakikat ve marifete karşı iştiyakını ziyadeleştiriyor. Hatta son gün psikolojisi sünnette de var. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, kıldığınız namazları veda namazı olarak kılın.
Son Allah.
Bu, bu namaz benim son namazım. Bugün benim son günüm. Bakın. Bu hem marifet noktasından önemli, hem uhuvvet noktasından önemli. Bugün son günüm. E, bugün artık yanlış yapmayacağım. Bugün insanları incitmeyeceğim. Bugün uhuvvete ihanet etmeyeceğim. Bugün marifette derinleşeceğim. Bugün rıza ikliminde akacağım. Bugün tasaffi edeceğim.